Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Yeni Palu ailesi olarak tanıdığımız ve şok iddialarla Müge Anlı'ya başvuran Çığ ailesi için karar çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Müge Anlı'ya katılan ve gönderdiği resimlerde anadan doğma halde bulunan Abdurrahman Çığ, bu fotoğrafları eniştesinin çektiğini, üstelik bununla da kalmayarak, kendisine cinsel istismarda bulunup, paralarına ve hayvanlarına da el koyarak tüm aileyi perişan ettiğinden bahsetmişti. Müge Anlı bu aileye çok acımıştı, çünkü kendini savunamayan bu aile, sözde enişte İsa Akman'ın eline düşmüştü ve yardım istiyordu. Hatırlarsanız yayında da gösterilen fotoğraflar ve diğer deliller savcılığa sunulmuş ve soruşturma başlatılmıştı. Sözde enişte İsa Akman ve kendisine yardım eden arkadaşları gözaltına alınmıştı. Sonunda sevindiren haber geldi. Sözde enişte İsa Akman 34 yıl ceza aldı. Bana sorarsanız yaptıklarının cezası bu karar mı? Asla değil, tüm aileyi mahveden ve böylesine kötülük yapan biri için az bile. Ama hiç olmazsa yaptıklarının cezasız kalmadığını ve kalmayacağını görmüş oldu. Aile adına çok sevindim. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek